İnşaat sektöründe bir devrim gerçekleşiyor. Geleneksel çimento artık tarihe karışıyor. Dünyadaki hava kirliliğinin yüzde sekizine neden olan geleneksel çimento ayrıca üretimi sırasında neden olduğu tozlarla solunum yollarımıza da zarar veriyordu. Bu gibi gerekçelerle hem çevreye duyarlı, hem daha dayanıklı, hem daha sağlıklı çimento arayışı nihayet sonuç verdi. Olivin madeninden üretilen ve yeşil çimento olarak bilinen olivin çimento üretim sürecinde karbon salmak yerine karbonu yakalıyor. Yani çevreyi kirletmiyor, aksine havayı temizliyor. Bu özelliğiyle sadece inşaatla değil, iklim değişikliğiyle mücadelede de önemli bir rol üstleniyor. Dahası yeşil çimento sadece çevre dostu olmakla kalmıyor. Aynı zamanda yapılan testlerde yeşil çimentonun klasik çimentoya göre birkaç kat daha sağlam olduğu kanıtlandı. Bu da yapılarımızın daha sağlam ve uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Bununla birlikte yeşil çimento ülkemizin ekonomik bağımsızlığına da büyük katkı sunacak. Çünkü Türkiye, Hatay başta olmak üzere yeşil çimentonun ham maddesi olan olivin madeninde en fazla rezerve sahip ülke. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı da yayınladığı genelgeyle bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla bütün kamu kurumlarında yeşil çimento kullanımını zorunlu hale getirdi. Türkiye kendi madeninden kendi teknolojisiyle ürettiği yeşil çimento sayesinde hem çevreyi koruyor hem de geleceğin yapı standartlarını belirliyor.